Yavrum gitti gitti. Güzel yavrucuğum. Oy, oy, evladım.
Cucu.
Küçük yavrum neredesin anne?
Bir anne yavrusunu kaybetmiş.
Nerede? Bulamıyorum seni.
Duyuyor musun?
Duyuyorum Pisi.
Ona yardım etmek istiyorum ama onu göremiyorum Cucu.
Yavrum gitti.
Merhaba, beni duyuyor musunuz?
Ha, duyuyorum. Siz de kimsiniz?
Benim adım Pisi. Size yardım etmek istiyorum ama sizi göremiyorum. Siz kimsiniz acaba?
Ben bir karıncayım. Çok küçük olduğum için beni göremiyorsunuz sanırım. Buradayım aslında.
Hani nerede?
Buradayım, burada.
Sizi göremiyorum.
Yavrum kayboldu Pisi. Ne olur bana yardım et. O benden de küçük.
Ne oldu Pisi?
Bir koku alıyorum çocuğu.
Ne kokusu?
Sanki kara karga buraya geliyor.
Gak, gak. Ha? Neden ağlıyorsun Pisi? Ha?
Burada bir karınca var kara karga. Yavrusunu kaybetmiş. Ama kendisi de yavrusu da o kadar küçük ki. Bu çimenlerin arasında göremiyorum. Ona yardım etmek istiyorum ama...
Yapma ya. Ne yapsak ki?
Sen yukarıdan bir baksan belki görürsün karınca ve yavrusunu.
Ha? Yok, yok ya, ben bakmam. Ne bakacağım, bakmam, bakmam.
Ay! Ha?
Ben karıncayı bulamam ama sen bu büyüteci kullanarak onları bulabilirsin bence gak. Bulunca benden de selam söyle gak.
Büyüteç mi?
Evet Pisicim, bu bir büyüteç.
Büyüteç nedir çocuğu?
Büyüteç üzerine koyup baktığımız cisimleri olduklarından daha büyük ve daha ayrıntılı bir şekilde görmemizi sağlayan camdan bir mercektir Pisi. Onun yardımıyla her şeyi daha büyük görebiliriz. Böylece anne karıncayı bu büyüteçle görebilirsin.
Hehe, yaşasın. Hayatıma hoş geldin büyüteç. Hemen anne karıncayı bulayım. Karınca kardeş burada mısın?
Aa, buradayım Pisi. Sesime doğru gel bak. Buradayım. Kırmızı çiçeğin üstündeyim burada.
Ha. Ha? Aha. Aa, işte gördüm seni anne karınca. Bir koku alıyorum. Pan geliyor cucu. Ne oldu Pan?
He? Aslında bugün hiçbir şey olmadı Pisi. Bugün telaş edeceğim hiçbir şey olmadı açıkçası. Sen ne yapıyorsun? O elindeki ne? He?
Bak bu bir büyüteç. Her şeyi büyük gösteren bir cam aslında. Çok küçük şeyleri rahatlıkla görmemizi sağlıyor. Bak burada bir anne karınca var.
Merhaba.
Merhaba. Karınca neden ağlıyor Pisi?
Yavrusunu kaybetmiş, onu bulamıyor Pan.
Amanın dostlar, yetişin. Karınca yavrusunu kaybetmiş.
Sakin ol Pan. Şimdi bu büyüteçle etrafa bakarak yavrusunu bulmaya yardım edeceğiz.
Hı? Bu harika bir fikir. Hadi arayalım.
Oho, çok teşekkür ederim size. Benim yavrum küçük, mavi bir karınca. Kafasında da kırmızı bir noktası var Pisi.
Tamam karınca anne. Merak etme, onu mutlaka bulacağız. Hadi Pan gel.
Hı?
Ne oldu Pan?
Keşke benim de bir büyütecim olsaydı. Ben nasıl arayacağım ki böyle?
Doğru ya. Keşke senin de bir büyütecin olsaydı.
Hadi bulun artık şu yavruyu gak. Görelim annesiyle kavuştuğunu gak.
Sen de bizimle aramak ister misin kara karga?
Ne? Ben mi? Sizinle mi? Yok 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 yok. Hayır, siz arayın ben aramam, siz arayın ben aramam, siz arayın. Yok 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 yok. Benim hiç işim olmaz böyle şeylerle bak.
İşte benim de bir büyütecim var artık Pisi.
İşte sorunu çözdük artık Pan.
İnanamıyorum. Kara karga gerçekten bize yardım mı etti?
O aslında iyi kalpli bir karga Pan. Sadece birazcık yaramaz.
Yavrumu buldunuz mu Pisi?
Şimdi bulacağız karınca anne, merak etme.
Hadi o zaman bulalım şu küçük karıncayı. Gel, gel, buldum, buldum.
He geldim. Ama bu mavi değil ki Pan. Biz mavi bir karınca arıyoruz. Kafasında da bir kırmızı noktası olacak.
Tamam, aramaya devam edelim.
Ha?
Ha bak Pan.
Aa, demek karga da arıyor yavru karıncayı Pisi. Hı?
Merhaba kara karga.
Ay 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 ay.
Sen de mi yavru karıncayı arıyordun yoksa?
Yok canım, ne araması? Ben öyle dolanıyordum buralarda. Bak.
Biz de bir türlü bulamadık yavru karıncayı da.
Hı? Akşam olacak birazdan da.
Bak.
Hı?
Ha?
Guak. Ha? Tamam tamam. Şurada görüyorum kırmızı bir nokta. Bir bakın bence. Sanki yavru orada. Gak gak gak.
Koş bana şuraya gösterdi. Evet. Bak mavi ve kafasında kırmızı nokta var.
Ha? Merhaba yavru karınca.
Yaşasın yavru karıncayı bulduk. Ay çok korkmuş.
Korkma, seni annene götüreceğiz yavru karınca.
Hadi gel korkma.
Yavrum hala yok yavrum. Neredesin oğlum?
Anne karınca, anne karınca.
İşte yavru karıncayı bulduk.
Ha? Şükürler olsun. Canım oğlum benim, yakışıklım benim. Ama nasıl buldunuz oğlumu pisi?
Tabii ki büyüteç ve iyi kalpli kara karga sayesinde.
Yaşasın büyüteç.
Yaşasın büyüteç.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? El arabasına mı? Büyütece mi? Pusulaya mı? <laughs> Doğru, büyütece. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir büyüteç çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi.